Merhaba sevgili takipçilerimiz. Bugün çok mutluyuz. Dün gece 100 bini geçtik. En son baktığımızda 103 bindi. Sizlerin sayesinde, sizlerin verdiğiniz destekle bu rakamlara geldik. Bugünkü videomuzu kurtların beslenmesiyle alakalı yapalım dedik. En çok sorulan sorulardan biriydi. Kurtları biz kuru mamayla beslemiyoruz. Kuru mamamız var ama. Çünkü kırsalda yaşıyoruz. Bazen yol kapanır, gidemeyiz, elimizdeki et biter gibi durumlar için. Şunlara bak. Orayla uğraştım biraz önce. Oradaki kokunun ne olduğunu merak ediyorlar. Bu arada bir parantez açayım. Bu kadar ağacın içinde bir tane ağaca aşı yaptım. Onu buldu, söktüler ertesi gün. Yani bu kadar kokuya hassaslar. Kırsalda yaşadığımız için mecbur kuru mama stokumuz var. Derin dondurucularımızda et var. Gelelim bunları nasıl besliyoruz? Herkes şey diyor, çok masraflı, günlük şu kadar olur, günlük bu kadar olur şeklinde. Günlük değil de aylık rakamı söyleyeyim. Aylık 10.000 lira gibi bir rakam harcıyoruz. Bunların günlük öğününde 5 kilo kuru mama oluyor. Eğer kışınsa 5 kilo kuru mama oluyor. Yoğurt oluyor. Kendi evimizde yaptığımız yoğurdumuz oluyor. Kendi kazanlarımızda kaynattığımız, daha önceki videolarımızda var. Pirinç, mercimek, patates, havuç, kabak karışımı kaynatıyoruz bunları. Bu karışımı ya kuru mamayla ya etle karıştırıp veriyoruz. Yazın genelde bu kuru mamayla karıştırıp veriyorum bunu. Çünkü yazın ete biraz alerjileri oluyor. Protein yüklenmesi oluyor. Bu protein yüklenmesi kurtlarda alerji yapabiliyor. Bu sebepten yazın eti biraz azaltıyoruz. Tavuk eti yazın hiç vermiyoruz. Kışınsa haftada bir kere ya da iki kere bu pirinç, patates, havuç karışımının, patates karışımının içine katıyoruz tavuk etini. Minnaklar, minnaklar boz, boz. Yavrulara 3 öğün veriyoruz. Sabah, öğle, akşam. Yetişkinlere sabah atıştırmalık veriyoruz. Akşam 20 kiloluk bidonumuzla, 25 kiloluk bidonumuzla tıka basa doyacakları şekilde Mama veriyoruz. Ama dediğim gibi bu kendi karışımımız oluyor. Suyunu koyulaştırmak için az bir şey de arpa unu katıyorum ben. Belki doğru bulursunuz, bulmazsınız ama benim bunları besleme şeklim bu şekilde. Kuşlarımızı ise bıldırcın eti, dondurulmuş bıldırcın satın alıyoruz. Hindi eti, çok zorda kalırsak tavuk eti. Ama tavuk etini hiç tercih etmiyoruz. Tavuk eti sadece çaresiz kaldığımız zamanlarda tavuk eti veriyoruz yırtıcı kuşlarımıza. Biliyorsunuz Şahin ve Kartal var bizde. Kurtların diyeti yani hesapladığımız zaman aylık 10.000 liraya geliyor. Kuşlarla beraber 15.000 lira gibi bir rakamı buluyor. Ev yapımı yoğurdumuz hiç eksik olmuyor. Civar köyler var. Aşina pençelerin kedi pençesi gibi. <laughs> Civar köylerden süt alıyoruz. Yoğurt yapıyoruz. Günlük nereden baksanız 2 su bardağı hepsi yani mamanın tamamında 2 su bardağı yoğurdumuz oluyor. Hani şöyle düşünün, 2 su bardağı az mı? Evet, böyle düşünürseniz az ama her gün yediğinizi düşünün. Siz her gün 2 kaşık yemek kaşığı yoğurt yiyor musunuz? Yani yemiyorsunuz. Bunun gibi düşünün. Bu şekilde besinlerini dengelemiş oluyoruz. Yula'yla Aşina çok iyi anlaşıyor. Aşina çok yaramaz oldu. Yula da onu idare ediyor. Tabii ki Aşina büyüyünce Yula'yla eş olacak. İki kan bağı olmayan kurdumuz Aşina'yla Yula. Aşina çok yaramazsın kızım. Aşina'nın rengi açık gri. Yula'nın rengi de kızılın en açık tonu. Çok güzel renkleri var. Hani bizimkinin, bizim ilk kanımızın, Bozla Şahin'in kanının değişiği. O yüzden bizim hoşumuza gidiyor. Belki sizin de hoşunuza gidebilir içlerinde farklı renk olduğu için. Ama dediğim gibi bunlar renkler, ondan sonra irilik, şunlar bunlar bizim için hiç önemli değil. Önemli olan sosyallik, korkmaması ve söz dinlemesi. Diyorlar ki bu sürüyü niye oluşturdun? Mavzer filmi vardı. Belki görmüştürsünüz. Mavzer filminde kurt sahnesi vardı. Bu kurtlar Macaristan'dan gelmiş. Macaristan'dan geldiğini öğrendim.
Türkiye'de niye kurt sürüsü olmasın şeklinde düşündüm. Çekoslovak Wolf Dog'larda birebir neredeyse Anadolu kırsalındaki kurtlar gibi olduğu için Çekoslovak Wolf Dog'lardan bir sürü oluşturdum. Görsel olarak neredeyse %100 Anadolu kırsalındaki kurtlar gibiler. Boz oğlum. Ama genel olarak %70 kurt, %30 Alman çoban genine sahipler. Daha önceki videolarda söylediğim gibi. Ve böylece Türkiye'nin tek sürüsünü oluşturduk. Tabii ki birçok kişide belki birkaç tane Wolf Dog vardır. Çekoslovak köpeği vardır. Ama 8 tane olup sürü halinde organize hareket eden tek sürü. Böylece film sektöründe kurt sürüsü lazım olduğu zaman <laughs> kurt sürüsü lazım olduğu zaman bizi buluyorlar. Biz de bu hizmeti vermekten son derece mutluyuz. Bizi izleyip takip ettiğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Tüm iyi insanların hayalleri kaderi olsun. 100 bin takibe ulaşmamızın sebebi sizlersiniz. Bize destek veriyorsunuz. Çok mutlu oluyoruz. Hepinize selamlar, sevgiler.